Merhaba, bir soru sorabilir miyiz rahatsız etmiyorsak? <laughs> Ekonomiyle alakalı değil. Eski sevgilinize bir şarkı gönderir misiniz? Siz?
Eski sevgilimiz yok.
Yok. <laughs> Peki tamam. Peki gelecekteki sevgilinize?
Sevgililerimiz yanımızdaydı, gidiyorlar.
<laughs> Özür dileriz. <laughs> İyi günler. İli silmek isteseniz hangi il olurdu ve neden?
Yani illerimiz kıymetli yani hiçbirisini silmek istemezdim de. Yani oylamaya sunulması lazım herhalde yani öyle bir şey yani herhalde. Yoksa illerimiz kıymetli yani. Toprak yani. Toprak kimseye verilmez yani. Ama illa da birisini vermek istiyorsak oylamaya sunulması lazım yani.
Tamam, teşekkür ederiz. Merhaba, bir soru sorabilir miyiz? <laughs> Peki tamam. Merhaba. <laughs> Bir soru sorabilir miyim? Önemli bir soru. Sizce erkek olmak mı daha zor, kadın olmak mı?
Kadın olmak.
Evet.
Kadın olmak tabii ki de. Dünya çilesini biz çekiyoruz. Size ne oluyor?
Kadın olmak. Katılıyorum. Peki sizce neden erkek olmak?
Valla bir sürü sebep var.
Ne gibi mesela? Örnek verir misiniz?
Valla şimdi erkekler mesela genel böyle genel itibariyle baktığımda şimdi hani kadın şey falan olmasın. Hani feministik şey olmasın. Hani böyle erkekler daha kendi ayaklarının başına durmak zorunda oluyor çoğu noktada, hayatın çoğu noktası ama hani bazı kadınların öyle bir zorunluluğu olmayabiliyor mesela. Bir örnek, bir sürü olabilir.
Sizce?
Kadınlara fırsat verilmiyor. Kendi ayaklarının üstünde durulmasına bir. İkincisi kadınlar her şeyi çekiyor. Doğum yapan biz. Regl sancısı çeken biz. Evi geçindiren biz, temizlik yapan biz,
Katılıyorum.
Çocuk bakan kadınlar.
işe giden, çocuk bakan, her şey yapan biz. Erkeklere ne oluyor? Bir çalışmakla kendilerini öldürüyorlar yani.
İkna oldum. Tamam.
<laughs>
Tamam, o da artık bizim
Daha bir şey.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler. Merhaba. Bir soru sorabilir miyim? Duyduğunuz en saçma ya da yaşadığınız ayrılık sebebi neydi?
Böyle bir olay olmadı. Böyle bir olay yaşamadım ben, evet. Duymadım.
Hepsi mantıklı mıydı hepsi?
Evet, mantıksızlığa yer yok.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz. İyi günler. Merhaba. Bir soru sorabilir miyim? Aylık kaç dolar kazanıyorsunuz?
Dolar değil ki, ben emekliyim.
Emeklisiniz.
3500 lira maaş alıyorum. Evet. Hangi kanal bu?
3500 lira maaş alıyorsunuz. Umay TV.
Umay TV tamam.
Tamam. Teşekkür ederiz. İyi günler. Merhaba abi.
Merhaba.
Aylık kaç dolar kazanıyorsunuz?
Ben dolarla çalışmıyorum. Türk lirasıyla çalışıyorum.
Merhaba. Bir soru sorabilir miyim? Evet, size. <laughs> Sorayım. Duyduğunuz ya da yaşadığınız en saçma ayrılık neydi?
Valla ben bu soruya cevap veremem. Bunlar versin.
Yok. Sizin?
Kız arkadaşı arkadaşı bıçakla kovalamış.
Anladım. <laughs> Tamam.
Ayrıldıktan sonra olmuş.
Çok saçma değilmiş.
<laughs>
O saçma değil, o cinayete teşebbüs. <laughs> Daha sonra.
Merhaba. Bir soru sorabilir miyim?
Bir dakika saygı, ben seni arayacağım ya.
Eski sevgilinize bir şarkı gönderseniz ne olurdu?
Tükeneceğiz Sezen Aksu.
Çok güzel. Sizin?
Ben Vay.
Tamam.
Sezen Aksu'dan Vay.
Sezenler geldi. Teşekkür ederiz. İyi günler. Merhaba. Bir soru sorabilir miyim?
Sokak röportajı.
Evet. <laughs> Çok köşeye saklanmışsınız ama buldum.
Biraz.
Türkiye'den bir ili silmek isteseniz hangi il olurdu ve neden?
Valla ben hiçbir ili silmek istemezdim. Hepsi de güzel bence.
Sizce?
Hiç düşünmedim ya böyle bir şeyi.
Düşün diye soruyorlar zaten.
<laughs> Evet.
Ben istemezdim abi. Ne yapacağım silip?
Ben de istemezdim ya.
Sizin?
Orada yaşayan insanlar var. Onların hakkına giremem.
Düşün, iyi düşün.
Yani bilmiyorum.
Bilmiyorum ya.
Düşündüm de biraz. Neyse buraları kesersin.
<laughs> Siz devam edin.
Tamam. Bilmiyorum. Galiba içimden Batman geliyor. <laughs> Çok küçük zaten, il gibi de değil.
Aynen, haklısınız.
Silerdim.
Peki eski sevgilinize bir şarkı gönderseniz ne olurdu?
Göndermek istemezdim.
Göndermek istemezdiniz.
Bir şey dinlemesin.
<laughs>
Vallahi hiç aklıma gelmedi ya.
Düşünün.
Ne bileyim niye göndereyim ki?
Bak adam çıktı, post çıktı var ya, bir tane şarkı var ya, adam çıktı, post çıktı. Kırmızı.
<laughs> Onu biliyorum.
Onu söylemişti.
O olabilir mi?
Hangisi?
Neydi o?
Adam sandık, post çıktı.
Ha, adam sandık post çıktı.
Aynen.
<laughs> Sizin de aynı şarkı sanırım.
<laughs> Nice.
Tamam, çok teşekkür ederiz. İyi günler. Merhaba. Bir şey sorabilir miyim? Önemli bir konu lütfen. <laughs> Sizce kadın olmak mı daha zor, erkek olmak mı daha zor?
Kadın olmak. Kadın olmak tabii.
Kadın olmak. Evet. Neden?
<laughs>
Evet.
Evet.
Katılıyoruz sanırım belki.
Ya kadın olarak sorumluluklar daha fazla her zaman için bence.
Bence de. Tamam. Teşekkür ederiz çok. İyi günler. Merhaba. Eski sevgilinize bir şarkı göndermek ister misiniz?
Yok, istemez.
Tamam. <laughs> Teşekkür ederim. İyi günler. Merhaba. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kelimelerin bittiği yerde diye bir şey söyleyebilirim en fazla. Çok üzücü. Hala kanayan yaralardan biri bu toplumun bu yüzyılda. Türk toplumunun hiç aklından geçmeyen şeylerden bir tanesi. Mutlaka değiştirilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Birçok ayağı var bunun. Hem emniyet güçleri açısından hem yargı hem adalet. Bütün konularda bu konuda bir çalışma yapılması gerekiyor. Maalesef neler yapılacağını hakkında hepimizin bir fikri var. Ama bunun En büyük şeyi nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Kesinlikle çok üzücü bir şey. Önüne alınması gereken bir şey. Hani artık bu yüzyılda bunu konuşmamamız gereken bir şey. Bu şekilde.
Kesinlikle katılıyorum. Çok teşekkür ederiz vaktinizi ayırdığınız için.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Merhaba. <laughs> Bir soru sorabilir miyim? Önemli bir konu. Kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hani korkuyoruz biz de yürürken. Her zaman böyle başımıza gelecek falan diye. Çok rahat değiliz yani bu konudan maalesef.
Evet. Ben de aynı şekilde, siz de. <laughs> Tamam.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Ne gezen bacalarda da karanlık gecelerde. Ne gezen bacalarda da karanlık köşelerde. Nerede güzel bir kız görsem hep tırrık kocalarda. Nerede güzel bir kız görsem hep hızlı kocalarda.
Kaldır kollarını yavrum, oynat parmaklarını. Kaldır kollarını yavrum, oynat parmaklarını.